Filistin'de, Kudüs'te yaşananlar hepimizi son derece üzdü ve neticede bayramımızın içerisine hüzün kattı, bayramımızı derinden yaraladı.
Parti genel merkezleri farklıydı ancak İsrail'e tepkiler ortaktı. Mesajlarda Filistin halkına destek vardı.
Hiçbir zaman olmaması gereken şeyler özellikle de bu mübarek günlerde yaşandı Filistin'de. Filistin halkının her zaman yanındayız ve bu bir insanlık ayıbıdır. Bu tarihe bu şekilde geçecektir.
Siyasi partiler arasında bayramlaşma programları geçen yıl olduğu gibi yine video konferansla yapıldı. Parti temsilcilerinin öncelikli gündemi İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarıydı.
Terör devletinin e, yaptığı, e, yaptıkları, e, özellikle de Müslümanlar açısından kutsal sayılan bir ayda bu insanlık e, trajedisi e, dünya toplumlarının, dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor.
İsrail'in sivil katliamları kınandı. O katliamları yayınlarıyla dünyaya duyurmaya çalışan T R T ve Anadolu Ajansı'nın önemine de vurgu yapıldı.
T R T'nin ve Anadolu Ajansı'nın ülkemizin e, milli e, yayın kuruluşlarının bu zulmü bütün insanlığa gösterme gayreti de çok önemli ve kıymetlidir. Oradaki arkadaşlarımıza da zor şartlar içerisinde verdikleri emeklerden ötürü tebriklerimizi arz etmek isteriz.